Oyun Portal'dan ve Oyun Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Survarium'un oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Tansel var. Tansel'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi, merhabalar.
Merhaba Tansel, seninle birlikte ücretsiz bir oyun olan Survarium'u birlikte bir ilk izlenim yapacağız. Oyuna daha yeni girdik ve sıcağı sıcağına bir değerlendireceğiz Tansel'cim.
Evet abi, oyuna yeni girdik. Oyunda zaten çok yeni bir oyun. Henüz şu an açık beta'da. Daha birçok sistemi tam olarak açık değil, tam olarak işlemiyor. Biz de şöyle bir ilk izlenim programı tadında kısaca şöyle bir göz atacağız. Oyunun action'lı kısmına da gireceğiz ama oraya girmeden önce şu karakter menüsüne falan ufaktan bir göz atıp izleyicilerimize birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi karakter menüsüne girdiğimiz zaman burada 5 ana başlık altında skill'ler gözüküyor ama şu an bize sadece 2 tanesi açık. Niye 2 tanesi açık? Onu bilmiyorum. Artık oyun beta olduğu için mi yoksa seviyemiz az diye mi bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Ben açık olan skill ağaçları üzerinden devam edeceğim. Firearms Training ve Physical Training diye bir şey var. Firearms ateşli silahlara yönelik skill'ler. Burada gördüğünüz gibi RPG oyunlarından aşina olduğumuz bir skill ağacı var. Bir şeyleri verdikçe bir şeyler açılıyor. O verdiğimiz şeyleri daha da fazla puan ekledikçe daha güçlü bir hale getirebiliyoruz. Mesela Quick Response diye bir şey var. Ben ona bir tane vermişim. Bu neymiş? Bizim nişan alma hızımızı %2 olarak arttırıyormuş. Hemen yan tarafında mesela Physical Training kısmı var. Burada da fiziksel özellikler var. Mesela burada nefes alma ile ilgili bir şey var. Akciğerlerimize böyle ekstradan puan verebiliyoruz. Onu verdiğimiz zaman da iyileşme hızımız %2 artıyormuş. Yani oyunda böyle RPG öğeleri serpiştirilmiş durumda ki bunlar da muhtemelen oyunun ilerleyen safhalarında böyle hayati bir önem taşıyacak gibi gözüküyor Selim abi.
Evet Tansel'cim, bu arada oyunun yapımcısının yani Stalker yapımcıları olduğunu da hatırlatalım.
Evet abi zaten
Bayağı zaten profesyoneller bu işte biliyorsun. Ve oyuna girer girmez
evet sözünü kestim. Hemen bir ufak bir not söyleyeyim abi. Haritaya girdiğimiz anda senin de söylediğin gibi anlayacaklar. Yani bir Stalker havası var. Oyuna girer girmez anlaşılacak.
kesinlikle yani Stalker 3 gibi bir şey. <laughs> Yani girdiğimiz zaman böyle bir izlenime kapılabilirsiniz arkadaşlar.
Evet abi. <laughs> Evet.
Bu arada ekipman bölümüne tıklayalım hemen. Görmüş olduğunuz gibi iki farklı profil oluşturabiliyoruz.
Evet abi.
Ve bu profillerimize de farklı envanterler atayabiliyoruz arkadaşlar. Benim şu an zaten birinci profilimde silahlarım belli. Gerçi çok fazla silah seçeneğimiz yok. Tansel'in de demiş olduğu gibi oyunda henüz yeniyiz. Daha yeni girdik. Ve diğerleri açılmış değil. Gerçi oyun açık beta'da Tansel. Yani birçok özelliği kapalı.
Evet. Evet abi.
Evet, şöyle profil 2'den arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen mesela bir önceki profilimde farklı bir silah vardı. İkinci profilime de farklı bir silah ve farklı mermilerle birlikte Farklı geliştirmeler yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu da gayet güzel olmuş. Yani en azından profiller arası geçiş biraz daha hızlı değil mi Tansel'cim?
Evet abi, hani bu Battlefield'de de olan bir olay biliyorsun. Yani bu tarz oyunlarda çok sık kullanılan bir şey. Burada da olması gayet güzel. İki farklı profil var. Üçüncüyü de bize parayla satmaya çalışıyor abi. Onu da ben şimdi gördüm.
Aynen.
Profil 3 kilitli durumda.
<laughs>
Bu arada burayla ilgili çok ufak bir not daha söyleyeceğim. Ben de mesela bir eldiven var şu anda. Bu eldiveni giydiğim zaman, hani demiştik ya oyunda RPG öğeleri serpiştirilmiş diye. Bu eldiveni giydiğim zaman benim şarjör değiştirme hızım %5 artıyormuş ama diğer mesela nişan alma hızım %4 azalıyormuş. Böyle hani üzerimizde kullandığımız işte giydiğimiz eldivenler, ne bileyim kafamıza taktığımız kask falan filan da bazı artı ve eksi özellikleri beraberinde getiriyor Selim abi.
Evet, bayağı bir gelişme var. Artı şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim zaten free to play oyunlardaki en büyük sıkıntımız nedir? Pay to win'dir abi. Bu oyunda biraz daha dengeleştirilmiş.
Evet abi.
Yani bu olay gerçekten çok dengeli arkadaşlar. Yani kendiniz oynayarak da gelişebiliyorsunuz. Bu arada şöyle shop'a tıklayalım istersen Tansel'cim.
Bir de oraya bakalım abi.
Aynen. Evet, burada da farklı silahlar var. Farklı geliştirmeler ve görmüş olduğunuz gibi oyun içi puanlarla birlikte alabiliyorsunuz. Hemen şu sol üst tarafta gold puan var. Bunları normal parayla alabilirsiniz. Ancak normal oyun içi puanlarınızla birlikte bunları gold'a çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir gold puan 250 oyun içi puana eşdeğermiş Tansel'cim.
O iyiymiş. O çevirebilme özelliği çok iyiymiş. Çünkü sadece gerçek parayla satılan bir şey olduğu zaman işin tadı biraz kaçıyor abi.
Aynen, işin tadı gerçekten kaçıyor ve bu oyunda da biraz daha ben denge hissettim Tansel. İleride ne olur onu bilemem tabii ki.
Evet, onu bilemeyiz. Biz açık beta itibariyle konuşuyoruz.
Evet, ne yapalım dilersen oyun hakkında bilgi verdik. Şöyle play tuşuna basarak olayımıza bir girelim Tansel'cim.
Evet abi, hafiften bir action'a başlayalım. Takipçilerimiz de bekliyordur şimdi. Bir maça girip gösterelim.
Aynen abi. Yalnız harita seçemiyoruz arkadaşlar şu an için. Yani biz direkt play'e bastığımız zaman oyun kendisi ayarlıyor. Yalnız şöyle bir güzelliği var. Eğer oyunda ben şu an Tansel'i ekledim ve Squad'a eklemiş bulunuyorum. Bir anda yani aynı oyuna girebileceğiz değil mi Tansel'cim?
Evet abi, şimdi ikimiz aynı sıraya girdik. Aynı kuyruğa girdik.
Aynen.
Oyunu bekliyoruz.
Evet, şöyle bir... Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptık. Hemen yanımda Tansel var. Tansel, biz seninle ikiz kardeşiz. Hatta 8 kardeşiz abi.
Abi hatta <laughs>
Herkes aynı.
evet 8 tane ikiz ya da artık
<laughs> Aynen abi.
tiplerin hepsi aynı. Maç başlayacak birazdan.
Evet, herhalde bu geliştiricinin tipi. Yani hepsine <laughs> kendisini koymuş.
<laughs>
O ulan ne iş?
Direkt çatışma mı başladı?
Aynen abi, millet birbirine sıkmaya başladı bakalım.
<laughs> Sabırsızlandılar abi herhalde.
Tansel'cim bu arada şu manzaraya bakar mısın? Stalker 3 gibi görünmüyor mu?
Abi aynen öyle. Aynen öyle. Stalker yani demin de bahsettik. Girer girmez anlayacak takipçilerimiz dedik. Aynen öyle oldu.
Evet, gerçekten grafiksel anlamda gayet güzel bir oyun. Özellikle free to play yani.
Free to play bir oyun için.
Free to play bir oyun için muhteşem grafiklere sahip.
Evet abi kesinlikle.
Tansel'cim geliyorsun değil mi abi?
Arkandayım, geliyorum abi.
Abi buradan millete sıkacağız şimdi biz bakalım. Hop hop.
Sen sote yer buldun.
Aynen.
Ben de bu. Abi şurada adam var solda. Öl lan.
Sık abi, sık sık sık. Dur dur dur.
Ölmedi.
Ne iş?
Heh, tabancayla öldürdüm abi Keko'yu.
Gel abi bu tarafa.
Geliyorum abi.
Şimdi Tansel'cim düşman. O olan ne iş?
Abi tam karşında.
Abi aldım yalnız.
Oo.
Refleksi görüyor musun?
Eski tekçilerden kim kaldı?
Aynen be abi. Eski mekancılardan kim kaldı be Tansel?
<laughs> Direkt tekledin abi herif ya.
Aynen.
Adamda bir de böyle mavi ışık falan var. Dur önden ben gideyim Selim abi, senin silah.
Evet abi.
Şey.
Yani biraz alien havasında geldi ama hop dur.
Ah.
Tansel sana mı sıktı?
Abi kendi adamımı öldürdü.
Ciddi misin?
<laughs> Vallahi neyse artık.
Abi senin refleksler biraz daha sıkıntı yalnız ha.
<laughs> Belki direkt bulduğunu öldürüyor abi.
Sen köstebek olarak çalışıyorsun. Ben ona karar verdim. Köstebek olarak mı çalışıyorsun Tansel yoksa?
<laughs>
Evet bu arada şu mavi yerler radyasyonlu bölgeler arkadaşlar.
Ben de oraya soracaktım abi. Buralar ne ayak diye.
Aynen orası biraz sıkıntı. Abicim ben aküyü kaptım götürüyorum.
Götür abi götür.
Evet hemen şöyle.
Bayrak kapmaca yok. Akü kapmaca var bunda da.
Aynen. <laughs>
Evet, Selim abi gördüğünüz gibi aküyü aldı götürüyor.
Abi elimde akü geziniyorum yalnız var ya nereye gideceğim?
Abi bu akülerden çektiğimiz nedir ya? H1Z1'de de bazen arıyoruz ya.
Hiç sorma ya Tansel bak yine akü davasına denk geldik ya.
Vallahi billahi ya. Evet çok güzel bir yere geldik abi.
Hop ne iş? <laughs> Abi şöyle ilerleyeceğim ben ya.
Arkandayım abi. Seni korumaya çalışıyorum.
Şimdi biz görev noktamız. Oo karşıda eleman var. Onlar da götürüyor. Tara abi şunu.
Nerede abi? Abi sıkıyorum.
Bırak lan o aküyü. Bırak o aküyü. Bizim akü o.
Bırak dur.
<laughs> Bırak onu.
Dur abi.
Hop taklaya geldim.
Abi seni öldün abi. Ben de onu öldürdüm tamam.
Aynen.
Aküyü ben alayım abi dur.
Tamam abi sen aküyü kap.
Bunu nereye götüreceğiz? Aldık.
Yalnız aküyü çok fazla tavsiye etmiyorum bu oyunda. Yani yem olarak kullanılıyorsunuz abi.
Oo, öldürecekler beni de bu arada. Ben aküyü bıraktım abi.
Tamam. Aküyü bıraktıysan elemanlara karşı kapış abi ondan sonra kapalım.
Ah ölmedim. Ah ölmedim. Öldüremedim herifi. Çok az canı kaldı. Neyse.
Geliyorum abi.
Abi yeni spawn olduysan fazla kıpırdama, ben sana hemen bulayım.
Tamam gel abi direkt karşıya gel.
Tamamdır.
Beni göreceksin zaten.
Bu arada takım...
Oo lan ne iş? Sana bakayım derken herif aldı bizi ya.
Dur abi ben intikamını alacağım senin.
Karşı binada pusucu var abi. Camper var. Onu indir direkt Tansel.
Tamam abi. Bakacağım şimdi ona.
Geliyorum abi koşa koşa. Ya gerçekten atmosferi çok güzel yansıtmışlar ama ya.
Çok güzel çok. Yani Harbi çok.
Arkadaşlar zaten ücretsiz bir oyun. Özellikle dedik ki bizim takipçilere bir gösterelim bu oyunu. Oynamak isteyecek olan illaki vardır.
Aynen öyle.
Yani sırf sizler için bu videoyu çekiyoruz ona göre taklitçiler. Alın oynayın işte, bedava oyun.
<laughs> Aynen abi.
Öyle değil mi abi?
Gerçekten güzel oyun yani.
Yani bedava oyun. Artı dengeli, hani pay to win değil en azından. Yani şu an için öyle.
Şimdilik en azından öyle değil yani.
Aynen şimdilik öyle değil. Oyun henüz çıktı çünkü. Abi karşıda var mı bir şeyler?
Abi.
Ben sizi koruyorum abicim, tamam mı?
Valla temiz gözüküyor da bayağı bir mekan bastı.
Oo var var var. Eleman atladı abi. Hop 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 hop.
Gördüm gördüm gördüm.
Sıkma taklacıyı. Ne oldu? Taklaya geldin değil mi?
Gördüm ve öldürdüm abi.
Aynen. Kendimi ya...
Oo, bir adam daha geldi.
Of.
Dur.
Onu bizimki aldı.
Güzel. Sen öldün mü abi?
Şöyle... Yok abi gel şöyle yukarı doğru mekana doğru çıkalım ya.
Çok güzel. Selim abi adam arkanda. Selim abi.
Oo ulan ne iş?
Selim abi öleceğim.
Aldım. Aldım aldım.
Ölmedim.
Aldım kardeşim.
Ölmedim. Bravo abicim.
Abi eski campercılardan kim kaldı? Tansel.
Abi arkandayım. Ah abi arkadan geldi.
Alacağım hepsini. Hop taklaya geleceksin. Abi dur.
Ha gayret abi.
Dur lan sıkma abi. İndim ya.
Ah be.
Neyse tamam, tekrar bir olaya <laughs> girelim bakalım.
Olsun olsun.
Evet. Yine de ilk girmemize rağmen güzel oynuyoruz. Hiç fena değil.
Evet. Biz bayağı bir acemiyiz.
Daha yeni giriyoruz abi oyuna işte. <laughs> Yani bir kere oynadık seninle birlikte.
Aynen.
O da 5 dakika. Oyun açılıyor mu diye ona baktık.
Evet abi.
Şimdi tekrardan olaya giriyoruz işte.
Hemen arkandayım.
Gel abi.
Bu arada takım arkadaşlarınız üzerinde gördüm abi.
Oo karşıda eleman var.
Öl la. Öldü abi. Güzel. Selim abi şu karşı pencerede biri var bak.
Nerede?
Bak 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 bak.
Abi arkadan geldiler ya.
Dur abi. Herifler ne öldürdü be orada.
Evet bizim silah tek atıyor. Yalnız
Ah öldüm.
tekrar yükleme biraz sıkıntı.
Değil mi abi? İlk bir tane attıktan sonra.
Aynen. Aynen. Tek atışta vuracaksın bunda ya. Kaçırma lüksün yok yani. Şöyle bir devam edelim.
Dayı ne abi? Dur. Dur bakayım.
Bu arada burası Çernobil mi abi? Çok benziyor böyle çocuk parkları falan. Hop. Tansel beni görüyorsun.
Görüyorum, geliyorum sana doğru abi.
Oo karşıda eleman var. Gel abi uzaktan kapışmamız lazım.
Ölme abi. Ölme. Ölme abi, geliyorum.
Yok yok ölmeyeceğim. Abi alacağım. Evet son anda bizim eleman aldı.
Geldim oraya.
Gel abi. Çok fazla içeriki kısımlara girmeyelim.
Bizim eleman aküyü almış abi. Abi elemanları koruyalım Selim abi.
Tamam nerede abi akü alan?
Aküleri götürüyorlar bak. Doğduğumuz yere doğru.
Tamam gördüm.
Gel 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 abi gel. Koy koçum aküyü. Evet. Aküyü çalıp buraya koyuyoruz.
Evet güzel iş başardın. Nabroşka hadi bakalım. <laughs> Şöyle bir ilerleyeceğiz.
Bayağı bir çatışma oluyor abi. De kimseyi göremedim ben.
Tansel karşıda abi. Karşıda elemanlar. Fazla gitme, fazla gitme.
Dur abi çömeyim hafiften şöyle.
Aynen ben de çömeyim. Buradan çıkıyor tamam mı bunlar?
Şu an temiz gözüküyor abi.
Şöyle aynen kontrollü bir şekilde gidelim.
Tamam sen neredesin abi? Heh, tamam gördüm seni.
Ben hemen yanındayım, sağındayım.
Gördüm abi.
Evet gördüm gördüm. İleride bir hareketlilik var.
Burası temiz abi. Şu duvar dibinden.
Oo ulan ne iş?
Adam var abi.
Ne ara çıktı lan o?
Öldürdüm ama bir kişi daha var.
Evet.
Sen öldün mü abi?
Yok yok ölmedim ama bayağı bir yara aldım ya.
Güzel bravo. Selim abi üstte sanki biri vardı de yokmuş tamam. Gel abi.
Abi duvardan duvardan gidelim.
Aynen. Adam geliyor Selim abi.
Oo ulan ne iş?
Çok güzel. Bir kişi daha duvardan atladı.
Evet.
Karşı duvardan atladı.
Tansel bir dakika. Evet.
Öldüm abi ben.
Abi bir saniye dur. Alacağım. İntikamını alacağım.
Hadi abi duvardan atladı kekonun biri.
Sıkıntı yok. Gördüm ve aldım abi.
Süpersin abi süper.
Aynen. İntikamını bırakmadım kardeşim.
Kanımız yerde kalmadı. Eline sağlık abi.
Hop taklaya geleceksin. Onu da aldım.
Oh.
Abi temizliyorum. Sıkıntı yok.
Geliyorum abi dayan.
Evet. İleride bir tane akücü var.
Ha.
Akücüyü indir. Evet bizimki kaptı. Evet işte bu. Dur. Sıkmayın oğlum elemana. Arabası bozuldu belki. Niye hemen sıkıyorsunuz? <laughs> Evet abi taklaya geldim.
<laughs>
Evet bayağı bir hasar almıştım. Bu arada sağ alttan görüyoruz abi. Nereden hasar aldığımızı.
Evet hasarı nereden aldığımızı görüyoruz.
Aynen.
Dizlerimize falan çok sıkıldığı zaman herhalde yavaş yürümeye başlıyoruz abi.
Evet.
Ayaklara çok hasar gelince.
Şöyle bir ilerleyeyim.
Şurada ben bir kekoyu öldüreceğim.
Seni göremedim.
Öldürdüm. Güzel. Bu arada şurada da biri var. Her yer adam kaynıyor abi.
Evet sen bayağı bir ön cephede kapışıyorsun.
Oo öldüm.
Seni bekliyorum abi.
Hemen geliyorum abi. 3, 2, 1.
Aynı bölgeden gideceğiz Tansel'cim.
Doğuyorum abi. Doğdum. Hemen geliyorum.
Beni görüyorsun zaten. Sağ taraftan aynı yerden gideceğim.
Evet bu arada aynı squad'da olduğunuz kişiler böyle gördüğünüz gibi yeşille gösteriliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Yani çok basit ama güzel bir detay. Siz arkadaşınızın kim olduğunu aramaya uğraşmıyorsunuz.
Evet yani henüz beta'da olan bir oyun için bunu beklemiyordum işin açıkçası.
Bu güzel bir özellik abi. Yani bunu her oyuna konması lazım.
Çoğu oyunda birbirimizi bulamıyoruz değil mi?
Abi adam var.
Nerede?
Ah abi be solda.
Oo lan ne iş, beni de aldı.
Çok az canı var. 10 canı falan. Ah be neyse.
Beni de aldı abi. <laughs> Neyse bir daha kapışalım bakalım.
Adam. Evet. Arkandayım abi, takip ediyorum.
Bu arada üst tarafta skorlar yazıyor arkadaşlar. Yani takım olarak savaşıyoruz şu an. Oo lan ne iş, bir dakika. Aldım.
Oo mekan basmış.
Bir tane sıktım. Öldü mü?
Ölmüş ölmüş.
Tamam abicim. Sen mi aldın onu?
Kim öldürdü bilmiyorum ama.
Sen almadın değil mi onu?
Yok ben de almadım herhalde.
Tırman abi.
Oo bir dakika, burası sakat.
Evet, çıkmaz yol.
Şöyle bir inelim abi. Biz tekrar aynı bölgeden ilerleyelim istersen ya.
Tamamdır. Haritalar biraz şimdilik şey abi, küçük.
Adam. Evet. Bu arada biz sadece açık olan modu oynuyoruz arkadaşlar.
İleride büyüklerde eklenir.
Farklı modlar da oyuna eklenecek ilerleyen zamanlarda.
Evet abi.
Şöyle bir yapıştıralım bakalım. Akü modunu oynuyoruz değil mi Tansel?
Akü modu abi, aynen.
<laughs> Aynen, akü kapmaca abi.
Akü kapmaca.
Ne aküymüş be arkadaş.
Vallahi billahi ya. Abi adam var. Dur lan. Ah.
Öldürdüm. Abi aldım, yalnız bana da sıktılar.
Yukarıda da sanki biri var ya. Bir yerde daha biri var.
Abi Nabroşka'ya headshot yaptım. Rusmuş.
<laughs>
<laughs> Evet şöyle bir ilerleyelim.
Arkandayım abi. Vallahi atmosfer güzel.
Evet şöyle bir atmosferi ben gerçekten çok beğendim ya. Zaten hemen belli oluyor yani Stalker'ın yapımcılarının olduğu.
Evet evet, çok belli ya. Oyun başladı. Aha, harbiden yani.
Tansel karşıda biri var. Aldım abi.
Aldın mı?
Headshot. Evet.
Abi nereden aldın? Kıtalar arası mı aldın herif? Helal olsun ya.
Aynen abi var ya, çok imkansız bir yerden aldım yalnız. Hop.
Adam var. Hadi be. Ulan.
Yapma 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 yapma. Eğil.
Çok kötü öldüm be abi ya.
Alacağım abi Nabroşka'yı, dur.
Hadi abi, kanım yerde kalmasın hadi.
Kalmaz kardeşim, sıkıntı yok.
<laughs> Geliyorum abi yanına hemen.
Evet. Yılan gibi süzülürüm Tansel. Yalnız var ya, o mutlaka beni orada bekliyordur ya.
Kesin kesin.
Bak ben ne dedim abi? Orada bekliyordur dedim ya.
Bekliyor muymuş Keko?
Bekliyormuş abi.
Dur ben şimdi ikimizin de intikamını alacağım.
Tam o köşede bekliyor Tansel, dikkat et. <laughs>
Pusucu herifler ya.
Aynen abi. Tam camperlar yalnız. Evet şöyle bir ilerleyelim. Sen bayağı bir ön cephedesin.
Ben öne doğru gittim herifi öldüreyim diye de. Aa, öleceğim. Öl lan. Ah, öldüremedim.
Oo ulan ne iş? Bir dakika, sıkıyorlar. Çok deli sıktılar abi. Sol bacak gitti.
<laughs> Sol bacak. <laughs>
Aynen görüyorum sağ alttan. Sol bacak gitti arkadaşlar.
Geliyorum abi yanına koştura koştura.
Tabii ki koşamıyoruz yani. Sol bacak gittiği zaman koşulmuyor. Hop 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 hop. Alacaksın boruyu. Alacaksın boruyu. Dur bekle.
Hemen arkandayım abi. Haydi be.
Of abi yedim yedim. Tam ileride duvarın üstünde. Dikkat et.
Benim silahım uzak mesafede biraz etkisiz ama bakayım gene. Oo, biri bana vurdu. Canımı bayağı bindirdi. Neyse ölmedim.
Aynen.
Tam karşındaki duvarın üstünde abi.
Vallahi oraya bir daha bakmadım abi çünkü.
Bence de gitme. Eleman da benim silahtan var. Tek atıyor.
Aynen aynen. Herif bir koydu zaten. Feleğim hafiften şaştı.
Devam ediyorum abi.
Şurada bir kekoyu gördüm, hemen takılacağım peşine.
Abi çömdüm ve indireceğim bakalım. İşte bu.
Nerede bu herif ya? Hayır dayı dur, arkamdan çıkma.
Abi ne iş lan? Sıktım ya oğlum. Kaç kere sıkacağım sana?
Oo, herifi bir öldürdüm var ya.
Abi öldüm ya. Yalnız adamı sıktım gitmedi abi. Evet şöyle bir devam edelim. Yalnız bizim mekana atak var. Tansel siz hepiniz öndesiniz ama aynen mekana doğru biri geliyordu.
Mekan mı basmışlar? Geliyorum abi.
Dur bakalım alabilecek miyim?
Karşılaşacağız seninle. Temiz mi abi?
Abi şu an için temiz.
Tamam, önden gidiyorum ben. Biri geliyor sanki Selim abi soldan. Selim abi soldan biri geliyor. Gördün mü abi, arabanın orada.
Gördüm gördüm gördüm. Aldım. Tamam sol temiz.
Adamsın ya.
Sol temiz Tansel'cim devam.
Tamam abi, süper süper.
Ver gazı kardeşim.
Devam abi devam.
Nabroşkaları <laughs> yaşatmayacağız burada.
Gel abi gel. <laughs>
Evet şimdi. Hop biri var. Alacaksın boruyu.
Aldın mı?
Evet bize sıkıyorlar. Tansel dikkat et duvarın üstünde. Abi yedim.
Yedin. Aşağıda da adam varmış. Ah.
Aşağıda da adam vardı. Duvarın üstündeki de vardı.
Altlı üstlü abi adamlar.
Aynen.
Bu arada oyun bitmek üzere, 38 saniye kalmış. Selim abi.
Evet. Evet. Şu an ben de zaten o süreyi takip ediyorum sürekli.
Sen neredesin abi burada? Gördüm, tamamdır. Son bir action daha yapalım abi şöyle.
Aynen. Son bir action yapacağız Tansel'cim.
Veda etmeden.
Bakalım ne olacak? Evet burada dikkatli gidelim. Bu taraftan gelebilirler abi. Çünkü bayağı bir adam spawn olduydu o tarafta.
Koştura koştura geliyorum abi.
Duvarın üstünde hareketlilik var. Sol tarafta evet çaktım abi bir tane.
Aldın mı?
Çok fena alacağım onları. Sol tarafta abi. Biri sol tarafta biri sağ tarafta duvarın üstünde. Aldı boruyu abi. Evet.
Evet.
Bu arada oyun bitti. Evet Tansel'cim ne diyorsun?
Valla güzel oyun abi ya. Yani açık beta'da da böyle keyif veriyorsa çıktığı zaman muhtemelen daha iyi olacak.
Aynen. Gayet keyifli bir oyun arkadaşlar. Kendi sitesinden indirip kurabilirsiniz. Gerçi biz linkini de paylaşırız.
Evet.
Oradan indirip oyunu oynayabilirsiniz. Dediğimiz gibi free to play bir oyun ve açık beta'da olan bir oyun. Kendiniz indirip deneyebilirsiniz. Ancak biz ilk izlenim itibariyle gayet gözümüze güzel göründü. Eğer sizler de beğenirseniz birkaç bölüm çekebiliriz Tansel'le birlikte, değil mi Tansel'cim?
Evet, sizin yorumlarınıza ve beğenilerinize bağlı. İsterseniz biz Selim abiyle birkaç bölüm daha çekebiliriz.
Aynen, farklı haritaları da sizlere göstermiş oluruz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.